Bu koca dünyaya bir misafirsin, alacağın ne kaldı, bir canım var o emanetin, olur dokunma dedim onu ziyan ettin. İnsanı güçlendiren ihanettir. Beni en çok gören çabalarımı görmeyişin, anlarsın sandım yıprandım hiç söylemedim. Her şeyi yoluna koyup zor da olsa devam ettim. Birden alt üst eder gelip seni öyle biri. Mecbur yaşıyorum çünkü şans eseri doğdum. Sesimde titreme var, o bile yorgun. Şüphenden vazgeçmedin, hep kafanda kurdun. İnanmıyorum sevgi sözlerin hepsi kur. Sandım tek sen anladın, sen de yanlış anlamışsın. Zaten yokluğun çok ağır geldi, kaygım kalmamıştı. Gözümün feri kalmadıysa sancım başlamıştır. Gittin şair oldum, inan böyle şarkı yazmamıştım. Kemiklerim kırılsaydı kalbim değil. Sensiz bir kış geçti ve sonunda tatildeyim. Düşünsen keşke biraz neden tüm gün karıştım sana. Erkek annesi gibi gördüğünü sahiplenir. İstesem giderdim zaten, kalmayı seçmek zor olan. Sence basit değil mi almak birini hemen koynuma? Bu çocuk imkansızı başarır, olmayanı oldurur. Sen bir çiçek sularsın ne başkaları soldurur. Bir ışık olsa bir gelebilsem, bin kere ölsem bir kere görsem. Sessiz bir ortam ışıklarla oysa, İnsan acizdir gitse de yoklar. Bir ışık olsa bir gelebilsem, bin kere ölsem bir kere görsem. Sessiz bir ortam ışıklarla oysa, İnsan acizdir gitse de. Durdum ve düşündüm hep, nedir bu halimiz be? Ufkunda kaybolsam da çıktım hep sahiline. Sevmeyi öğrenmiştim ben annemin sayesinde. Derdi yanımdakiyle yetinme ona ait. Herkes yaşattığını yaşayacak, işin zor senin. Özledim eski günleri, vardı bir küçük Walkman'im. Şimdi aldığım nefesi bile vermek zor gelir, takatim kalmadı, istersen yerine koy beni. Bir ışık olsa bir gelebilsem, bin kere ölsem bir kere görsem. Sessiz bir ortam ışıklarla oysa, İnsan acizdir gitse de yoklar. Bir ışık olsa bir gelebilsem, bin kere ölsem bir kere görsem. Sessiz bir ortam ışıklarla oysa, İnsan acizdir gitse de yoklar.